İyi çıkacağız şimdi, geliyorsun.
Evet, bugün avımız çok güzel oldu. Muhteşem balıklar aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Tek sorunumuz canlı yayın yapamamak. Erden kardeşin kasası. Bu da Oğuzhan kardeşimin kasası.
Devamı da kovada.
Maş. Daha kovada var, almıyor kasalar.
Bu da benim.
Aa, yok. Bu Adem'in.
Bu benim benim. Adem'in mi o?
Bu senin abi.
Ha, bu senin, pardon, Adem ki aşağıda.
Bu benim ya.
Şurada benim <laughs> kırmızı bir balık var.
Bu senin. Evet. Onu görünce gördüm.
Bu da benim.
Evet, bu
Şu ne abi? Şu kırmızı olan ne?
kasada Ömür abimin Adabeyi.
Hangisi?
Çok güzel bir adabeyi.
İyi de var.
Bu da Adem kardeşimin. Allah bereket versin.
Hepsi var. Teşekkür ettik abi her şey için.
Vallahi Cenker abi, Allah razı olsun.
Ellerinize sağlık. Bunlar da benim. Yarın teknede yenecekler nasip olursa. Ellerinize sağlık.
Sağ olasın.